Bir döneme damgasını vuran fenomen dizi KurtlarVadisi, hem güçlü oyuncu kadrosu hem de etkileyici hikayesiyle hafızalardaki yerini korumaya devam ediyor. Dizinin unutulmaz karakterlerinden biri olan, Pala'ya hayat veren usta oyuncu Yüksel Arıcı, uzun bir sürenin ardından yeniden ekranlara dönüyor. Son olarak Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde izleyici karşısına çıkan Arıcı, yıllardır ekranlardan uzak kalmıştı, ancak katıldığı bir etkinlikte yaptığı açıklamayla, hayranlarını heyecanlandırmayı başardı. Arıcı, yıllardır kendisine gelen, Pala karakteriyle ilgili yoğun taleplere daha fazla kayıtsız kalamayarak yeni bir projeye hazırlandıklarını söyledi. Yüksel Arıcı, açıklamasında karakterin toplum üzerindeki etkisine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Pala çok sevilen bir karakterdi. Belki kötü bir adamdı ama Türkiye bu karakteri sahiplendi. Dost sohbetlerinde sıkça konuşulan bir figür haline geldi. Bu karakterin hikayesi bir filmle yeniden anlatılsa, düşüncesi zamanla olgunlaştı. Ancak bu, doğrudan bir Pala filmi olmayacak, karakterden ilham alacağız ama tamamen farklı bir hikayeye yöneleceğiz. Şu anda proje hazırlık aşamasında, heyecanlıyız. Bu açıklama, hem KurtlarVadisi hayranları hem de sinema camiasında büyük bir merak uyandırdı. Gelişmeler oldukça yeni detayları da sizlerle paylaşacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.